Hemen yanı başımızda yaşanan İsrail ve Filistin meselesi, her iki tarafın da ciddi şekilde sivil kayıp vermesi millet olarak da devlet olarak da canımızı acıtmıştır. Hamas'ın başlatmış olduğu saldırıda sivillerin hedef almasını ilk eleştiren Türkiye ve Türk milleti olmuştur. Aynı şekilde İsrail'in orantısız güç kullanarak dün olduğu gibi bugün de Filistin halkını, Müslüman kardeşlerimizi katletmesi, hunharca öldürmesi, kadın, çocuk, erkek, yaşlı demeden bu eylemler yapması kabul edilir değil. Ve millet olarak da bu konuda tepkiliyiz ve tepkilerimizi de her alanda dile getirmekteyiz. Ne Filistin ne İsrail'in sivil halkı zulmetmesi, katletmesi, yerinden etmesine hakkı ve hukuku yoktur. İnsanoğlunun doğuştan gelen yaşam hakkı vardır. Mülk hakkı vardır. Ve bakıldığı zaman bugün bu haklar bazı yanlış yöneticilerin, bazıların idealizmi, bazıların egolarından dolayı maalesef eline alınmakta. Bugün İsrail Gazze'yi topyekün abluk altına almış. 2 milyondan fazla insan açlıkla, susuzlukla imtihan edilmekte. Çocuklar ölmekte, kadınlar ölmekte, yaşlılar ölmekte, kısaca insanlık ölmekte. Türkiye bu acıyan kanayı durdurmak için hareketin başladığı ilk dakikalardan itibaren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan her iki tarafı barışa, sulha çağırdı. Her iki tarafın sükunetle meseleye bakmasını ve bu konuda da elinden gelen bütün imkanları seferber edeceğini dile getirdi. Akabinde Orta Doğu liderlerin hemen hepsiyle telefon görüşmeleri yaptı. Hem Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hem Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan. Bu konuda Türkiye arabuluculuk için, barış için, huzur için her şekilde hem Filistin halkını hem İsrail halkını koruyup kollayacağını da dile getirdi.
Gündemde şu an Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Filistin ve İsrail esirlerin takasıyla ilgili konular. Türkiye bu konuda en iyi arabuluculuğu yapacağından hiç kimsenin kuşkusu yoktur. Türkiye barış ve huzur için çaba sarf ederken Amerika savaş gemisini ve uçak gemisini Akdeniz'e indirdi. İsrail karasularına indirdi. Ve bu ne demek? Bu savaşı durdurmak yerine daha da çokça alevlendirmek demek. Amerika hem NATO'yu hem Birleşmiş Milletleri hem barış ve sulhla ilgili uluslararası aktörleri devreye sokması gerekirken maalesef ateşe körük ekmekte. Ve ateşi daha çok alevlendirmek için sürekli İsrail yönetimine bu konuda vaatler vermekte. Ama ölen şu ki, ölen insanlık, ölen çocuklar, ölen kadınlar, ölen yaşlılar, kimsesizler ve bir önce dediğim gibi ölen insanlık. Bu insanlık ölümüne dur deme zamanı geçti. Ama geç değil. Yapılacak çok şey var. Bir an önce İsrail'in Gazze abluka altından çıkarması lazım. Hamas'ın silahları durdurması lazım. Daha önceden yapmış oldukları bombardıman ve buna benzer olaylar her iki tarafın da hukuk, uluslararası hukuk neticesinde hesabını vermesi lazım. Ama bu masum halklar üzerinde olmaması lazım bu hesaplar. Bu hesaplar masada tarafların, hatta üçüncü taraflarında bulunacağı bir mecrada çözülmesi gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem arabuluculuk yaparak rehineleri takasıyla ilgili hem de Filistin İsrail barışının tam layıkıyla tesis edilmesi ve bir daha bu tür hadiselerin yaşamaması için uzun yıllardır emek vermekte. Uzun zamandır uğraş vermekte. Dün de aynısını söylüyordu, bugün de söylüyor. Filistin halkının ve İsrail halkının aynı coğrafyada yaşaması, aynı havayı teneffüs etmesi ve bu halklar arasında böyle acı dolu hadiselerin olmaması için Birleşmiş Milletler'in ilgili kararları, yine tarafların, her iki tarafın Karşılıklı sunacakları argümanlarla birlikte yine komşu devletlerin ve Türkiye gibi yardım için, barış için uğraşacak ülkelerin de desteğiyle bu meselenin çözülmesini istiyor, istemeye de devam edecek. Filistin'le tarihi ve kültürel geçmişimiz çok çok eski. Bin yıllara dayanan bir tarihi ve kültürel geçmişimiz. İsrail devleti kurulduğundan beri Türkiye ile çok ciddi şekilde ikili ilişkiler olmuştur. Türkiye'nin her iki ülkeyle birçok ikili görüşmeleri, ticari görüşmeleri, ekonomik, siyasi, askeri, eğitim alanda anlaşmaları ve protokolleri var. Orta Doğu'da Irak ve Suriye'den sonra artık bir savaşın olmaması için, insanların bombayla silah sesleri uyanmaması için, bu barışı tesisi için bütün gövdesini ortaya koyan Sayın Cumhurbaşkanımıza diğer dünya liderlerinde desteği vermesi lazım. En kötü barış savaştan kat kat daha iyidir. Savaşsız bir dünya için el birliğiyle barış diyoruz ve bu barışın da bir an önce tahsis edilmesi için duamız ve isteğimiz var.